Ben iyisi evime gideyim şöyle arabayla ya. He o ya burada beklemekten sıkıldım be. Burada hem ne geçebilirim? Ah! Hayır. Bebek Tepegöz, bebek Tepegöz. Şirin ee, ne lan bu? Lan babası Tepegöz oldu. Ulan senin oğlunla Tepe... Lan benim oğlum nasıl te... Allah ben buradan geziyorum. Ben burada oturuyorum. Lan. Ne yapıyorsun? Ne haber? İrece İyi valla ben de böyle oturmuşum. Baksana Allah kaç oturuyor. <laughs> Lan ne yaptım lan otur. <laughs> Öyle bundan mı? Ay ya ben burada oyun oynamaya gelmişim vallahi. Şuradan da çıkayım bakayım Allah ya deyip ben de sanırım evime gideyim ya. Oo, burada durmaktan sıkıldım be. Neyse. Aa, karım çıktı. Ah! Ya, iyi misin? Çocuk iyi misin? Ama iyi misin? İyi misin Allah? Kaç. Amca ben bir tane pizza yiyebilir miyim? Tamam oğlum alır mısın? Tamam anne şu pizzayı alabilir miyim abi şu pizzadan? Tamam kola da var pizza da var gel diyor dur. Tamam amca. Ben gidiyorum. Lan bu değil mi lan? Lan bu bizim dalga geçiyor lan. Ay yeter. La yu doktor valla Tepegöz'ün bebeğisi araba çarptı. La Allah belanı versin gerizekalı kaç. La araba çarptı. Nuni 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 nuni. La la oğlum seni ben var ya osurursam iyi olur. La ne diyor lan orospu çocuğu senin ben var ya. Abi siz iyi oldun sanırım. Bununla uğraşmaz. Lan benim ne olduğumu bilmiyor musun lan? Oğlum bak osurma bak seni döverim bak. Tamam mı lan? Seni döverim güzel bak. Ben de de. Hu? Ha. Ya. <laughs> O şehre gidip hepsini patlatacağım. <laughs>